Ben tuvalete gideceğim.
Evet, ben de gideceğim. Eva neye geldin?
Güldür Güldür Şova ve İngiltere'deyiz, Türkçe söylüyorlar.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim.
Bana bak zilli. Görüyorum çin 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 basıyorsun ki ben yemem. Ne ben yemem.
Bütün intikamını alıyorsun. Bak, böyle yapacaksan oynamam.
Tamam tamam hadi. Ne yapıyorum şimdi, ne yapacağım yavrum, söyle bakayım bana.
Şimdi bir kayıt yapacağız size içeri geçmeden önce.
Tamam canım.
Mutlu görünüyorsunuz.
Çok iyiyim vallahi, o kadar iyiyim o kadar. Ha kız bak. Vallahi o kadar çok yaşadım ki orada. Bak mesela bu ne biliyor musun?
Bilmem ne bu. Petrol bu ya.
Hayır arkadaşım, müzeyi. Tabii canım, karı petrol oldu. Ulan ben o kadar senedir yaşıyorum aşağıda yani.
Tamam tamam, sizi bir an önce kaydedelim. Ana adı?
Diyor
Ha, kaçırdım, heceleyebilir misin? Tehakkuk.
Diğer koku. İki koku iki meme yazmışlar. Ne bileyim ne dedim ben, bir sayfa laf söyledim ulan.
Anne iki ne dedi?
Uyduracağım. Baba adı?
Ercan.
Ercan.
Evet, ne bakıyorsun? Çok eski bir isimdir, köklü bir isimdir Ercan. Ay!
Ne oldu?
Ne oluyor bana?
Aa, çağırıyorlar.
Bana Kim çağırıyor lan beni?
Öbür taraf yani asıl taraftan.
Öbür tarafta.
Gerçek taraftan.
Hangi piç kurusu çağırıyor lan beni? Ya, bir, Allah!
Aç.
Allah mı? Ay! Ay çocuklar! Ay! Ay! Çok şükür. Ay Allah'a şükürler olsun, neler oldu başıma, neler geldi. Kimsin ulan sen?
Çok iyi görünüyorsun teyzeciğim.
Nerede benim doktorum, nerede?
Bak kendisi izinde, sizi bana emanet etti. Bu arada ben 2 saattir... Sizin bu ne, bunu soracağım 2 saattir ya.
Ha, memem o benim. Ver ulan, ellemeyin ikide bir. Bir onun elinde bir bunun elinde.
Pardon. Ben sonda taktılar sandım, o yüzden özür dilerim.
Ay yine mi düşmüş o? <laughs> Vallahi yine düşmüş. Şey bu arada ailemizin tüm memeleri böyle değildir. İki küçük bilgi.
Anneciğim, ben senin ölümüne hazır değilim.
Sen kendi ölümüne bile hazırsın ulan. 90 yaşında hala nine kovalıyor deniyor.
Noksan kara binek mi çabalıyor banyo?
Anlamlı uydur bari, ne bok dedin şimdi sen, kim bilir. Anlamlı uydur. Vallahi bu adam yemin ediyorum. Neyse canım, ben ölüyorum, size kaldı bu yaşasın.
Ay deme öyle, insan biraz üzülür kız, az üzül ya.
Ne?
Kız ne üzüleceğim ulan, az önce sana çak yaparken
Su mu? Ne?